Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES 2013 nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Biliyorum 50 abone olduk. Ona özel video hala gelmedi. Ona özel arkadaşlar hala aklımda bir şey yok. Sizin varsa yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size bir link vereceğim. Bende link var. Size bir link vereceğim aşağıda. O linki yapıştırarak buraya geleceksiniz. Şuradan burayı iptal edeceksiniz. Şöyle bir dakika. Burayı kapatıyoruz. Buradan linke git diyoruz. Lütfen bekleyiniz diyor. Şurayı kapatalım. Ondan sonra tekrar linke git diyoruz. Atsız diyor. Ondan sonra zaten bu inmeye başlıyor arkadaşlar. Şöyle şuraya Google'a ayarlayayım. Pardon, indirilenler olarak ayarlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuz inmeye başladı. Oyun 2.6 GB arkadaşlar. 6.7 falan megabaytlarda iniyor. Bu PES 2013 indirildiğinde işte neyse ben geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, PES 2013 indi, klasörde göster diyoruz. Ondan sonra masaüstüne atıyoruz. Biliyorum ilk defa masaüstüne attım ama neyse. Buraya geliyoruz. Buraya çıkart diyoruz. Ondan sonra dosyanın buraya çıkmasını bekliyoruz arkadaşlar. Bu da biraz uzun sürecek arkadaşlar. Niye buraya çıkartıyorum arkadaşlar? Şeyde daha uzun oluyor genelde. Bazen bazı videoyu tam çekeceğim, böyle işlemi yapıyorum, kuruyorum falan. Çıkartmadığım için şey oluyor. Kurulumu uzun oluyor. O yüzden arkadaşlar ben şu insin geleceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya çıktı. Bunu şuraya atalım. Lazım olduğum yere çıkartırız. Buraya tıkladık. Burada setup var. Setup'a tıklıyoruz. Şuraya bu şekilde kapatabilirsiniz. Tıklıyoruz. Nereye kuracaksınız? Oraya koyacaksınız arkadaşlar. Benim C'mde fazla yer kalmadığı için D'ye kuruyorum. Yaptık. Nasıl bilmiyorum. Neyse geçelim. Geçelim. Evet. Burada da oyunun kurulmasını bekliyoruz arkadaşlar. Oyun Rusça ama girdiğimizde oyun ayarlarından onu İngilizce olarak yapabiliriz arkadaşlar. Neyse bu yüklendi mi arkadaşlar? Ben tekrardan geleceğim.
Evet arkadaşlar, oyunumuz gördüğünüz gibi yüklendi. Burası açıldı. Burayı ellemeyeceksiniz. İsterseniz karar sizin tabii ki de. Buraya geliyoruz. Burada zaten görüntüler var. Tam ekran olarak oynayabiliriz. Çözünürlük arkadaşlar bende bu kadar oluyor. Zorlayalım biraz. Görüntü kalitesi düşük, orta, yüksek. Benim sistem gereksinimim biraz düşük olduğu için arkadaşlar düşük ne oynayacağım. Klavye falan şeyler bu arkadaşlar, biliyorsunuz. Z, L, L falan onları siz zaten şeylerde harcarsınız. Burada ses var. Online var. Özellikler olarak RAM 2 GB tamam diyor. Inte işte bu yetmiyor ve 64 MB RAM yapılanamıyor diyor bunlar. 64 değil bir dakika. Oh, neyse. Ondan sonra zaten buraya tıklıyoruz. Oyunumuz yüklendi arkadaşlar. İsterseniz yine PES 2013 Settings'e tıklayarak aynı yere tamam diyelim. Sizde o çıkmayacak. Aynı yere gelebilir. Buradan çözünürlükleri ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şu ikisini yapalım. Siz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar kendinize göre. Tamam dedikten sonra oyunumuzu rahatça açabiliriz. Eğer benim gibi oyunlar klasörünüz varsa da oyunu bu şekilde oyunlar klasörüne atabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.